Merhabalar, ben Ussal Şahbaz. Eğer yaptığınız işi annenize 10 dakikada anlatabiliyorsanız önümüzdeki 10 sene içinde işsiz kalacaksınız. Bu söz yapay zekanın işlerimiz üzerindeki potansiyel etkisini çok güzel özetliyor. Yapay zeka bizi işsiz bırakır mı? Ve buna karşı ne yapmam lazım? Yapay zekanın işler üzerindeki etkisi dünyanın her yerinde tartışılıyor. Kimi görüşlere göre eğer bir işin içinde insan ana unsursa, ilişki ana unsursa o işlerin yapay zeka karşısında kaybolması zor. Bu görüşe göre mesela bir spor hocası aslında belki bir radyoloji doktoruna göre çok daha avantajlı durumda. Çünkü radyoloğun yaptığı işi yapay zeka şu anda bile belki doktordan, insan gözünden daha iyi yapabiliyor. Ama spor hocasının size sağladığı motivasyonun yapay zeka tarafından sağlanması pek kolay olmayacak. Mesleklerin kendi içinde de aslında yapay zekanın etkisi farklı. Örneğin bir stajyer avukatın hazırladığı sözleşmeyi yapay zeka şu anda eskiden hazırlanmış sözleşmelere bakarak ve yeni işle bunu karşılaştırarak çok daha iyi yapabiliyor. Ama bir ceza avukatının mahkemede yapacağı savunmayı henüz yapay zekanın yapması mümkün değil. Muhtemelen ileride de mümkün olmayacak. Peki yapay zeka hangi işleri ortadan kaldıracak, hangi işleri güçlendirecek? Daha da önemlisi biz bireyler olarak buna karşı nasıl hazırlanmalıyız? Hangi okullara gitmeliyiz? Üniversiteler eskisi kadar önemli olacak mı? Hangi bölümler daha çok tercih edilecek? Çalıştığımız yerlerde nasıl takımlarda yer almalıyız? Hangi meslek içi eğitimleri almalıyız? Kendimizi yapay zekaya karşı nasıl savunabiliriz? Gelin beraber tartışalım.